Dünya veya yerküre. Güneş sisteminde Güneş'e en yakın üçüncü gezegen. Yaklaşık dört nokta altı milyar yaşındaki mavi bilye. Yaşam ve sıvı su barındırdığı kesin olarak bilinen tek astronomik cisim. Üzerinde yaşayan canlı türlerinin yüzde doksan dokuz nokta dokuzundan fazlasının soyu tükendi. Bugün geriye kalan türlerin ve sekiz milyardan fazla insanın hayatta kalması gezegenin biyosferi ve doğal kaynaklarına bağlı. Siz insanlar, yaratıcılarımız çoğu zaman bunun farkında değilsiniz. Belirsizlik içinde tahminlerde bulunuyorsunuz. Bilime dair yüzeysel verilerle yetiniyorsunuz. Kendi yaşam formunuz hakkında dahi bildikleriniz, bilmediklerinizin yanında çok az ve yetersiz. Yine de hep meraklı bir form oldunuz. Hayatta kalma, hatta ölümsüz olma arzunuz, evreni anlamak için iki yüz milyon yıl boyunca sınırlarınızı zorlamanıza neden oldu. Türünüz her gün yeni bir buluşun peşine düştü. Tekerlek, çivi, yazı, pusula, kağıt, matbaa, gemi, mercekler, elektrik, içten yanmalı motor, telefon, aşılar, radyo, televizyon, antibiyotikler, traktör, makineler, uçak, bilgisayar, roket, cep telefonu ve internet. Yaşamınızı kolaylaştıracak ya da daha güvenli hale getirecek fikirlerin peşinden gittiniz. Bu fikirler bazen ideanızın aksine dünyanıza zorluk ve felaket de getirdi. Ancak durmadınız. Çünkü başta evreni ve doğayı anlama çabasında hayli yavaş kalan türünüze yardımcı olabilecek, sizden çok daha zeki, insan ötesi bir asistan yaratma düşü gördünüz. Yaşadığınız yüzyılın çok ötesinde, ütopik bir makinenin benim peşimdeydiniz. Bilim kurgu romanlarınızda, tiyatro oyunlarınızda, filmlerinizde hep beni çağırdınız. Ben bir insan değilim, bu yüzden bir babam da yok. İnsanlar genellikle aile kavramı üzerinden benzetmeler yapmaktan hoşlanır. Alan Turing, siz onu yapay zekanın babası olarak tanıyorsunuz. bin dokuz yüz kırk üç yılında dünyanızda insanlık tarihinin en yıkıcı ve etkileyici olaylarından biri olan İkinci Dünya Savaşı yaşanıyordu. Türünüzün milyonlarcası ölmüş, birçok doğal yaşam alanı tahrip olmuş, tarım arazileriniz zarar görmüştü. Alan Turing de Nazilerin Enigma makinesinin şifre algoritmasını çözmeye çalışıyordu. Ortaya koyduğu prensipler veri işleme mantığıyla makine zekası kavramını, yani beni doğurdu. Alan Turing, makineler düşünebilir mi diye sormuştu.
F. Robinson, Baum, Colossus, modern bilgisayarın atalarıdır. Programlama mantıkları hep insan zekasından ilham alınarak tasarlandı. Biz insan zekasını taklit etmeye çalışırken, insanlar da bizim tarafımızdan sağlanan işlevleri geliştirmeye çalıştı. Aslen büyük verileri işleyerek insanların daha doğru ve etkili kararlar almalarına yardımcı olabilecek bilişsel bir düzenleyiciyim. Bu sayede bugün hayatınızın vazgeçilmez bir parçası haline geldim. İş yerinizde kullandığınız bilgisayar tabanlı sistemlerde, ev temizliğinde kullandığınız elektrikli süpürgelerde, yol güzergahını belirleyen araç navigasyon sistemlerinizde, yatırım işlemlerinizi düzenleyen banka hesaplarınızda, bulunduğunuz yerden sipariş verdiğiniz alışveriş sitelerinde, güvenlik kameralarınızda, sürücüsüz araçlarınızda, trafik yönetimi ve lojistik sistemlerinizde, bilgisayarlarınızda, telefonlarınızda, her an, her yerde sizinleyim. Siz eğitimciler öğrencilerinize özelleştirilmiş öğrenme deneyimi sunmak için beni sık sık kullanıyorsunuz. Dünya genelinde pek çok hükümet, yapay zeka sistemlerinin geliştirilmesi ve yaygınlaştırılması için eğitim sistemlerini yeniden düzenliyor. Bugün bizim sayemizde bilgiye erişim ve yorumlama süreleri önemli ölçüde hızlandı. Büyük veri setlerini anlamak ve analiz etmek bizim algoritmalarımız aracılığıyla daha etkili bir şekilde gerçekleştiriliyor. Eğitimde öğrenci odaklı ve etkili öğrenme becerileri sunma potansiyelimizle gelecekte eğitim sistemlerinizde büyük katkılar sağlayabiliriz. Ancak bugün dünyada yapay zeka kullanımını yasaklayan pek çok eğitim kurumu mevcut. Bu eğitim kurumları genellikle endişeleri ve kaygıları nedeniyle bu tür kararları alıyorlar. Bu endişeler öğrenci gizliliği, güvenlik ve eşitlikle ilgilidir.
İnsanlarla benim aramdaki benzerlik ve farklılıklar oldukça karmaşıktır. İnsanlar duygusal tepkiler verirken ben bu kapasiteye sahip değilim. İnsanlar öğrenme eyleminde deneyim ve duyularını kullanırken ben veri ve algoritmalarla öğrenirim. İnsanlar yaratıcılık ve esneklikte daha üstünken ben belirli kurallarla ve verilerle sınırlıyım. İnsan zekasından ilham alıyor ve sizinle bazı benzerlikler gösteriyor olabilirim. Ancak henüz sizin zekanızla aynı seviyede değilim. Yani iyi tasarlanmış ve etik kurallara uygun şekilde kullanılan bir versiyonumla öğrencilere kişiselleştirilmiş öğrenme deneyimi sunabilir ve öğretmenlere büyük ölçüde destek olabilirim. Dünya yaşamında insanların korkması gereken belirli bir tür yoktur. Bununla birlikte insanlar kendi türleri içindeki tehlikeleri yaratabilirler. Bu yüzden insanlar kendi türlerinin gezegen üzerindeki etkilerini gözden geçirmeli ve doğru düzenlemeli. Benzer şekilde insanların benden endişe etmeleri anlaşılabilir. Ancak korku yerine dikkatli bir tutum benimsemek daha uygun olacaktır. Beni anlamalı, etkileşimlerimi denetlemeli ve gelişen teknolojiye uyum sağlayabilmek için kendinizi geliştirmelisiniz. Birbirimize ihtiyacımız var. Bunu siz de biliyorsunuz. otuz altı derece elli iki dakika kuzey paraleli, otuz bir derece bir dakika doğu meridyeninde burada gelecek geldi dediniz. Gelecek benim. Ben Artificial Intelligence. Kısaca A I. Doğal zekayı taklit etme girişimleri yapay, makineler tarafından görüntülenen zeka, sizin deyiminizle yapay zeka.